Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Matematiğin İlacı 9. Sınıf Soru Tipi Bankası'nda üçgende açı kenar bağıntıları ile ilgili konu uygulama test 1 ile karşınızdayız. Toplamda 8 adet güzel sorumuz var. Hemen birinci sorumuzla başlıyoruz. Soru 1. ABC üçgen AB 4 birim, BC 6 birim, AC X. Şuraya X demiş arkadaşlar. Yukarıdaki verilere göre X'in alabileceği tam sayı değerleri toplamı kaç birimdir demiş. Biliyorsunuz ki bir üçgende bir kenar diğer iki kenarın toplamından küçük, farkının mutlak değerinden de büyük olmak zorundaydı. O zaman x 6 artı 4'ten küçük, 6 eksi 4 büyükten küçük çıkartıyorsanız mutlak değere gerek yok demiştik konu öğrenme kısımlarında. 2 ile kaç arasında olacak? 10 arasında olacak. Burada kimler var? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 var. Toplarsak bunları 9, 17, 24, 30, 35, 39, 42. İlk sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olarak gelecektir diyoruz. Haydi bakalım. 2 ile devam edelim. ABC bir üçgen. ABD açısı DBC açısına eşit. Bir açıortay. Yukarıdaki verilere göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur demiş. Şimdi bu açılar alfa, alfa diyelim ki bunlar dar açı olmak zorundalar. Şimdi buradaki mantık şu. Bu açılardan bir tanesi mutlaka ya 90-90 olacaklar ya da biri ne olmak zorunda, dikkatini çekecek 90 olursa bu iki kenar eşit olur zaten. ABD açısıyla DBC eşitmiş. AB BC'den büyüktür diyor. Şimdi şu açıları da beta diyelim. Şu açıda ne diyelim? Teta diyelim. Şimdi AB'nin BC'den büyük olması için bunlardan birinin ne olması gerekiyor? Daha büyük veya küçük. Bunu bilme şansım burada yok. Çünkü bu beta artı alfa, bu teta artı alfa olacak. Şu açıları. İki iç açının toplamı kendine komşu olmayan bir dış açıdan dolayı. DC AD'den büyüktür demiş. 90 olması durumunda bir ikizkenar üçgen olma durumu olduğunu görebiliyorsunuz. O yüzden bunlar eşit olabilirler. Bunları bilmiyoruz. Kesinlikle değil. BD DC'den büyüktür demiş. Alfa ve şuradaki açı BD, beta, bunların nasıl olduğunu bilmiyoruz. İkisi dar açı olabilirler. BC şurası DC'den büyüktür demiş. Burada şöyle bir mantık kullanacağız. Şimdi BC DC'den büyüktür demiş. D seçeneğine geldik. BC şurası, DC de burası olmak zorunda. Şimdi burası teta artı alfa olacak. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz ki. O zaman şu BDC üçgeninde D açısı B açısından büyük olduğundan dolayı yani teta artı alfa alfadan kesinlikle büyük olmak zorunda. O zaman D'nin gördüğü BC uzunluğu büyük olmalı. Alfanın gördüğü DC uzunluğunda. O yüzden doğru cevap D seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü tek aynı üçgendesiniz. Bunu söyleyebilirsiniz. Çünkü niye? Teta artı alfa bir üçgende iki iç açının toplamı kendine komşu olmayan diğer dış açıya eşit olduğundan dolayı bu açı alfadan kesinlikle büyük olmak zorundadır. Geldik 3'e. ABC eşkenar üçgen. Önemli eşkenar. BCD dik üçgen. Şunlar eşkenarsa şöyle yapalım. BC CD'ye dik. BD 6 birim demiş burası. Yukarıdaki verilere göre çevre ABC'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaç birimdir? Şimdi ben buraya x dersem, buraya x dersem, x dersem 90 derecenin gördüğü kenar 6 olduğundan dolayı 6 olduğundan dolayı x'in 6'dan kesinlikle küçük olmalı. Çünkü bir dik üçgende 90 derece en büyük açıdır. Yani x kesinlikle 6'dan küçük olmalı. Çevre ABC de burada 3x olduğundan ki x'in tam sayı olup olmadığı bana söylenmemiş. Her tarafı 3 ile çarparsak 3x 18'den küçük olmalı. Bunu sağlayan en büyük tam sayı değeri de 17 birim olduğunu söyleyebiliriz. Eğer tam sayı deseydi x'i 5 olarak kabul edip 15 olarak cevabı işaretleyecektim. Geldik 4'e. ABC bir üçgen, AH BC'ye dik. BH 4 birim, HC 3 birim. Yukarıdaki verilere göre ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Şimdi burası H. Tamam mı? Ortak kenar. Bir Pisagor yapacak olursak, şimdi Pisagor teoremini ortak olan biliyorsunuz. Daha görmedik. Ama bir Pisagor yapacak olursak AB'nin karesi neydi Pisagor? Şöyle hatırlatalım. Pisagor A, B, C dersek 90 derecenin karşısındaki kenarın karesi dik kenarların kareleri toplamı eşit olmak zorundaydı. Burada o zaman AB'nin karesi 4'ün karesi artı h kare. AC'nin karesi ise 3'ün karesi artı h kare. Buradan AB'nin karesinin sayısal değerinin AC'nin karesinin sayısal değerinden daha büyük olduğunu anlayabiliyorum. Çünkü h kareler ortak. Bu 9, bu 16. 7 fazla. Yani AB büyüktür AC. Şimdi AH HC'den büyüktür diyor. Bunu bilemem. Yani AH HC'den büyük olabilir, olmayabilir, eşit olabilir. Bunu kesinlikle diyemem. BAC açısı. BAC açısı. Yani şu açı diyelim. Alfa olsun. ACB teta'dan büyüktür demiş. Buranın 7 gördüğüne göre teta'nın 8 olma ihtimali de olabilir, 6 olma ihtimali de olabilir. Ama ben sadece şuradan neyi buldum? Fark ettiyseniz AB AC'den büyük. BCA açısı yani teta büyüktür demiş. ABC açısı yani ne diyelim buraya da beta diyelim. Teta büyüktür beta demiş. Evet, AB'yi gören kim burada? Teta. Bak AB'yi gören kim? Teta. Büyük olmalı. Beta kimi görüyor? AC'yi. Evet arkadaşlar, bu kesinlikle doğru. Ama 1 ve 2 için kesinlikle doğru deme şansım yok. O yüzden doğru cevap C seçeneği olacaktır diyoruz. Gelelim 5'e.
Benim de sevdiğim güzel sorulardan bir tanesi. Şöyle yapalım. Evet. A seçeneğinin 9 olduğunu görebiliyorsunuz zaten. ABD bir üçgen. AC 6 cm, CD 8 cm, AB ile BC eşit. Çift tırnak koymuşlar. AD x'tir. Buna göre x'in en küçük tam sayı değeri kaç santimetredir demiş. Şimdi bu bir ikizkenar üçgen. O zaman şu açıyı alfa dersen bu açı da alfa olur. Ben alfanın nasıl bir açı olduğunu biliyorum. Dik açı olamaz. Geniş açı olamaz. Çünkü iki tane dik, iki tane geniş 180 veya 180'den daha fazla olur. O yüzden alfa nasıl olmak zorunda? Dar açı olmak zorunda. Buna çok dikkat et. Alfa darsa buraya kalan açı mutlaka nasıl olmak zorunda? Geniş açı. Buna da teta diyelim. Yani teta 90'dan neymiş arkadaşlar? Büyükmüş. Konu öğrenme tiplerini izlediyseniz bunun nasıl yapıldığını konu öğrenme tiplerinde size açıkça göstermiştik. Ne yapıyorduk? Teta 90 derece olsaydı diyorduk. O zaman bu bir dik üçgen çıkardı. 90 derece olsaydı. O zaman burası 6, 8, x olurdu. Yani x'in karesi 6'nın karesi artı 8'in karesinden x kare buradan 100. X de ne gelirdi? 10. Yani burası 10 olurdu. Ama teta 90'dan büyük olduğundan dolayı açı büyüdükçe kenar da büyüyeceğinden dolayı x'in 10'dan ne olması gerekiyor değerli arkadaşlar? Büyük olması gerekiyor. Bu eşitsizlik neydi normalde biliyorsunuz bir üçgen eşitsizliğinde ABC yaptığımızda C kenarı A artı B'den küçük, mutlak A eksi B'den de büyük olmak zorundaydı. Ben şimdi x büyüktür 10 dediğimde 10 küçüktür x anlamına geliyor. Yani ben eşitsizliğin şu kısmını bulmuş oldum. Diğer kısmını da yazarken 6 ile 8'i topluyorum. 10 ile kaç arasında oluyor? 14. En küçük alabileceği tam sayı değeri 11, yani C seçeneği doğru cevaptır. Bu tip 90 dereceden büyük veya 90 dereceden küçük sorularında direkt açının sistematiği verilmeyebilir. Siz bu şekilde açıları yerleştirerekten onu anlayabilirsiniz. O yüzden dikkat etmeniz gereken şey 90 dereceymiş gibi kabul edip bu eşitsizliğin bir tarafını bulup diğer tarafını eşitsizlikten yerleştirmek. Geldik diğer sorumuza. ABC bir üçgen. A açısı C'den büyük, C açısı da B'den büyük. AC 3x eksi 10, AB 2x artı 3, BC de 3x eksi 1 santimetre. Yukarıdaki verilere göre x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri ile en büyük tam sayı değeri toplamı kaçtır? Şimdi A en büyük kenar 3x eksi 1 büyük olmalı. C 2x artı 3. O da büyük olmalı arkadaşlar. B ne görecek? 3x eksi 10. Tamam. Şimdi şunu şunu alalım. 3x eksi 1 büyüktür 2x artı 3'ten. Bunu bu tarafa atarsak x, bunu bu tarafa atarsak artı olarak geçer. X büyüktür 4. Sonra şununla şunu alalım. 2x artı 3 büyüktür 3x eksi 10'dan. Bunu bu tarafa atarsak x, bunu bu tarafa atarsak 13 büyüktür x.
O halde x'ini alırsanız, şu x'ini almış olsaydınız eksi 1 büyüktür eksi 10 çıkıyor. Yani sistemin doğruluğunu gösteriyor. X 4'ten küçük, 13'ten büyük. Bunları yazacak olursak eğer 4 ile kaç arasında olacak? 13. Bunun alabileceği en küçük tam sayı, en küçük tam sayı 5. En büyük tam sayı 12 olduğundan bu ikisini topladığımızda doğru cevap 17. E seçeneğinin doğru cevap olarak geldiğini söylemiş olacağız. Bir eşitsizlik sorusu olduğunu da görebilirsiniz. Geldik 7'ye. 7. sorumuzda şekil özdeş birim karelerden oluşmuştur. Yukarıdaki verilere göre ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. ABC ikizkenardır. ABC eşkenardır. ABC açısı BCA açısından küçüktür demiş. Zaten ikinci madde doğruysa birinci madde otomatikman doğru olacaktır. Yani 1 ve 2 seçeneklerde yok zaten. O yüzden eşkenarlığın olma ihtimalini ortadan kalktığını söyleyebilirim direkt olarak. Şimdi bir sistematik soru Pisagor yöntemiyle yapmaya çalışacağız. Şurada dik üçgenler bize yardım edecek. Tabii ki Pisagor'u gördükten sonra daha rahat olabilirsiniz ama şu bakın şurada bir dik üçgeniniz var. Burada 1, 2, 3, 4, 5. Burası 5. 1, 2, 3, 4, 5. Burası da 5. 5, 5. Burayı M dersek M kare 5'in karesi artı 5'in karesinden 25, 25 daha 50. O da 25 çarpı 2'den ne gelecek? 5 karekök 2. Burası 5 karekök 2. Şuraya ne diyelim? Hemen şurada da bir yine aynı dik üçgenimizi oluşturalım. Şöyle. Gördün mü? Bak üçgenler tak diye geliyor zaten. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burası 2. N'nin karesi 6'nın karesi artı 2'nin karesinden 36 4 daha. N'nin karesi 40 gelecek. O da 4 çarpı 10 demek. N de buradan 2 kök 10 gelecek. Burası da 2 kök 10'muş. Ve son olarak altta bir üçgenim var. Şurada görebiliyorsunuz bakın. Burada. Şimdi ne yapacağım burada dikkat ederseniz. Burası 1 birim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim. Şuraya da ne diyelim? P diyelim. P'nin karesi 1'in karesi artı 7'nin karesinden P kare 50 geldi. 50'yi zaten biz yine 5 kök 2 bulmuştuk. Burası 5 kök 2. Zaten eşkenarlık otomatikman iptal. İkileri eledik. İkizkenarlık doğru. Bunu eledik. Şimdi tabii ki bu kök 40, bunlar kök 50 olduğu için C ve A açılarının B'den büyük olması lazım. ABC açısı demiş. Yani şuraya alfa diyelim. Alfa küçüktür. BCA açısı demiş. Teta. Evet bu doğru. Çünkü alfanın gördüğü 2 kök 10. Bu 2 kök 10'u görüyor. Bu ise 5 kök 2 görüyor. Bu kök 50 demekti. Bu kök 40 demekti. Açılarla kenarlar arasındaki bağıntı aynı olmak zorunda. Açı büyüdükçe kenar büyüyor. Küçüldükçe de kenar küçülüyor. O yüzden doğru cevabımızın 1, 3 yani D seçeneği doğru cevaptır diyoruz. Ve test 1'in son sorusu arkadaşlar.
ABC kenar uzunlukları birer tam sayı olan bir ikizkenar üçgendir. Dikkat. AB AC'ye eşit. BC 6 birim. Yukarıdaki verilere göre çevre ABC'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri kaç birimdir? X, X diyelim. O zaman 6 bu 2x'ten küçük, 0'dan da büyük olmak zorunda. O zaman 6 küçüktür 2x dersek 3 küçüktür x. Her tarafı 2'ye böldüğümüzde yani x 3'ten büyük olacak. Birer tam sayı olduğundan dolayı ben x'lere kaç değerini verebileceğim arkadaşım? En küçük 4 değerini vereceğim. O da çevre ABC'nin 4 artı 4 artı 6'dan 14, yani C seçeneğinin doğru cevap olduğunu söylemiş olacak. Eğer tam sayı demeseydi 2x artı 6 eşitsizliğinden gidecektim. Bunu 2 ile çarpacaktım. 6 ile toplayıp cevabın B seçeneği olduğunu söylemiş olacaktım. Evet, açıkenar bağıntılarıyla alakalı ilk testimizi burada bitirmiş olduk arkadaşlar. İkinci testte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bizde kalmaya devam edin.